Merhaba. Hep, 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 hep. Merhaba.
<laughs> Ben de geldim. Günaydın.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin Oyuncak Kreşi'ne hoş geldiniz. Öğrenciler gelmeye başladı. Kaç kişi gelmiş bir bakalım. Seni buraya bağlayabilirim. <laughs> Burada bekle. Ben de geldim. Bir, iki, üç, dört. Derse başlayabilmemiz için beş kişi olmamız gerekiyor. <laughs> İşte beşinci kişi de geldi.
Herkese merhaba. Şimdi derse hazır hale gelmeliyim.
Hı hı.
Tamam. Bu da tamam. İşte şimdi hazırım. Ee, ne işliyoruz bugün?
Bugünkü dersimizde bir deney yapacağız. Alın bakalım. Herkes bu kağıtlara elinin resmini çizsin.
Tamam. <laughs> Ben başladım bile. İşte oldu. <laughs>
Ben de çiziyorum. Hop. Bak, ben patimi çizdim. Hop. <laughs> Ben de elimi çizdim.
Benimki de böyle oldu.
İşte ben de çizdim. Şimdi size elimizi sabun ile yıkamanın ne kadar önemli olduğunu göstereceğim. Bu bizim elimiz. Şimdi üzerine dökeceğim bu şey de elimizin üzerinde bulunan mikroplar.
Ay, ne kadar kirli oldu öyle.
Şimdi ellerimi sabun kullanmadan yıkadığımı düşünelim. Sadece ıslak.
Bakın, mikroplar gitmiyor. Daha çok elime yapıştı. Oo, evet. Şimdi de sabun ile yıkadığımızda neler oluyor onu görelim. Bu sıvı sabun. Bakın nasıl da dağıldılar. Mikroplar yok oldu bu bölgede. Ha, evet, hepsi kaçtı mikropların.
Evet.
Unicorn, hadi bakalım, bu senin patin.
Eh, tamam. Hop. Oy, oy. Eh, sabunu aldım. Hop. Oo, hepsini kaçırdım. <laughs>
Hadi bakalım Hotpot, sıra sende.
Hop. Vay! <laughs> Nasıl da dağılıyor mikroplar.
Hadi Lulu, senin patin.
Sabun alayım.
Vaf. Hop.
Vaf! Patim tertemiz oldu.
Lizzie, sıra sende.
Yeteri kadar sabun alayım. Tamam. Hoppa. Neredeymiş bakalım. Hop. Ay, parmaklarımın ucu. Hop. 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 Ho ho. Elim açıldı işte, tertemiz oldu. <laughs> Bu sabunsuz elim. Bu da sabunlu elim.
Dersimiz bitti. Hadi bakalım, şimdi hepiniz parka çıkabilirsiniz. Onlar oyun oynarken ben de yemeklerini hazırlamalıyım. Ama ilk önce ellerimi yıkamam gerekiyor. Ellerimi bol su ve sabun ile yıkamalıyım. İlk önce ıslatmam gerek. Sabun alalım. Bu kadar yeter. Ellerimin her yerini, bileklerime doğru, avuç içlerimi, parmak aralarımı Ve tırnaklarımın içlerini en az yirmi saniye olacak şekilde güzelce ovuyorum. Su ile güzelce duruluyorum. Elimi sabunlarken musluğu kapalı tutuyorum. Siz de dişlerinizi fırçalarken suyu israf etmemeye özen gösterebilirsiniz. İşte bu kadar. Şimdi kurulayalım. Tek kullanımlık kağıt havlular en sağlıklısı. Sayıyorum. Herkes saklansın. Bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet, bir bakalım kim nereye saklanmış. Unicorn için saman, Chelsea'nin atına da verebiliriz. Dizzy için mazot, Hotbots için meyve, Chelsea için makarna ve köpek Lulu için de kemik. İşte yemek hazır. Çocuklar, yemek zamanı.
Aa, hadi gidelim.
Tamam hadi. Unicorn hadi.
Aa, ne güzel de saklanmıştım. Nereden bildiler burada olduğumu? <laughs>
Hmm. Heh. Elma benim en sevdiğim meyve. Haf. Kemik. <laughs> Hmm, makarnaya bayılıyorum.
Benim de samanım harikaymış.
Gel bakalım Dizzy, bu da senin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yemeklerini yedikten sonra uyku zamanı. Ben yataklarını yapayım.
Köpek Bulu'nun kulübesi. Otbos'un yatağı. Chelsea'nin yatağı. Unicorn'un çiti.
Ben burada mı yatacağım?
Ah, hayır Unicorn. Bu Dizzy'nin garajı.
Ha, tamam.
Senin çitin burada. İşte burada yatacaksın. Hmm. Hepinize iyi uykular. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Hmm.